Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Belemi, bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Tekrardan yeniden bugün de sizlere arkadaşlar yaşlı dedenin evindeyim. Yaşlı dedenin evine geldik. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bugün sizlere yeni videolarımızın yüklenmedi. Yüklemeye çalışıyoruz bakalım yeni videolarımızın. Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Artık bundan sonra artık evden terk ettim. Aydede elektrikten artık bu geceden pudingin mezarından artık yakından dolayı Allah'tan yemin ederim rüyalarım sokuyor. Artık evden terk edip arabayla gidiyoruz. Yaşlı dedenin evinde bir gün geçiriyoruz. Bugün sizlere yine videoya karşınızdayız. Anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar hiçbir bugün ne yapmadım Allah'a hiçbir şey yapmadım. Aydede elektrikteydim bugün. Akşam da geldim buraya. Akşam da burada kalacağım. Yarın buradan çıkıp Bakırköy'e gideceğim yarın. Okulumuz var bizim. Öncelikle yarın Aydede Elektriğe gideceğim. Sabahtan gençler. Sabahleyin burada 7'de kalkacağız. 8'de Bahçeşehir'e gideceğiz. Bahçeşehir'deki bizim evimize gideceğiz önce 8.30'da. Eşyalarımızı hazırlayacağız. Ondan sonra okul eşyalarını hazırlayacağız. Ondan evden çıkacağız. Otobüsle gittik salı günü. Annem bir daha yarın otobüsle gider mi? Gitmez mi? Bilmiyorum. Arabasında gider mi? Gitmez mi? Aynayı yaptırmış olması lazım arabanın. Arabanın şoförün yandaki soldaki ayna var ya, yan aynalar. Şoförün tarafındaki aynalar yani sol tarafındaki aynalar. Yani yaptırması lazım muhtemelen abi. Bakırköy'e giderken de annen arabayla gider. Bilmiyorum ki arabayla gider mi, otobüslerle gider mi? Bilmiyorum yani. 7'de buradan yaşlı dedenin evinden çıkacağız arkadaşlar. 8'de şeyde olacağız. Esenkent'te olacağız arkadaşlar. Esenkent'teki bizim evimizdeki Aydede Elektrik'te olacağız 8'de. 8'de şeyde olacağım. Kendim odamda olacağım. Aydede Elektrik'te olacağım arkadaşlar. 8'de buçukta evinize geleceğiz önce. Evinizi hazırlayacağız, çıkacağız. Çünkü çok korkuyorum abi. Geceleri artık puding rüyalarım sokuyor çünkü. Rüyalarım giriyor, buraya geliyorum. Buraya kalmaya geliyorum çünkü.
Annem Samsun getiriyor bana arkadaşlar. Çok uzun zaman olduğu zaman yani şimdi bu sıralar ben şimdi hayvan yine öldü ya hayvan. Ya hayvan yine öldüğü için yükseklik benim korkum var. O yüzden buraya geliyorum. Ne zaman artık zaman geçerse, çok zaman geçebilene kadar o zaman artık bundan sonra yaşlı dedenin evinden buraya terk edip bizim evine artık bundan sonra rüyalarımı sokmazsa Aydede Elektrik'te artık hayatlarında durumunu öyle hayatlarıma, kendi hayatlarımına devam edebilirim artık. Artık hayatlarına devam edecektim. Bir de hayatlarına devam edeceğim. Şimdi gençler görmüş olduğunuz gibi alışıyoruz işte. Çok zaman oldu. Çok zaman ilerliyor. Çok zaman ilerledikten sonra bu zamanlarda ilerledikten sonra abi zamanların yani uzun oldu. Şey oldu. Puding Aralık ayında 30'unda öldü. 2023 ayı 2023'ün sonuna geleceğiz ya, 2024'e gireceğiz. 2024'e girdiğimiz zaman hayvanın ölmüş hayvanın bir sene girecek. Bir sene girerse, uzun zaman geçmiş olursa ben hayatlarına evinde veda edeceğim. Ondan sonra Puding'i bir daha rüyalarımı sokmaz. Şimdi bu sıralar rüyalarımı sokuyor. Çünkü bir sene olmadı. O yüzden bir sene olmadığı için hepiniz üzüldük. Annem de üzülüyor. Biz de üzülüyoruz. O yüzden buraya geliyoruz. Arada sırada yaşlı dedenin evine geliyoruz işte gençler. Öyle diyeyim yani. Arada kalmaya, bir gün kalmaya. Pazar günü Aydede Elektrik kapalı oluyor. Pazar günü evde oluyorum büyük ihtimalle de. Pazar günü yatmayı buraya geliyorum. Yaşlı dedenin evine geliyorum. Yatmaya geliyorum. Artık yani bu takipçilerde birkaç defa, 3 defa, 4 defalık yaşlı dedenin evini çekmiştim. Artık bu sıralar bu Aydede Elektrik'ten de bu odadan da çok iyi tanırsınız artık. Ama artık yani siz yani dikkat ediyorum ben de işte artık hiçbir şey adresini de belli etmiyorum. Adresini de vermiyorum, göstermiyorum. Bu evi bilmesinler diye. Bak şimdi perdeleri de çektim. Sokaklar tanınmasın diye. Sokakları herkes bunu izleyenler bilmesinler diye. Perdeleri de sıkı sıkı çektik. Perdeleri çektik, bir de perdeleri de kapattık. Hangi sokağın olduğunu belli de etmeyeceğim. Çünkü burası Esenkent'in dışındayım şu an. Esenkent'te değilim.
Arabayla, taksiyle gelmedik. Annenle geldik ama. Annenle gider mi? Bakırköy ama çok uzak. Otobandan E5'te gidiyor. Ayna ayarı bozulmuş. Otobana çıkması için yan aynaları bakması lazım. Otobanda çok tehlikeli. Bakırköy'e giderken otobanda gidiyorsun çünkü başka türlü yol yok. Bakırköy'e gidecek yerler çünkü başka türlü yol yok. O yüzden otobandan gitmesi lazım. Otobandan daha iyi. Esenkent'te olacağız öncelikle. Saat 8'de. Hazırlanacağım orada. Aydede Elektriğe geleceğim. Ondan sonra tekrardan okul eşyalarını hazırlayacağım. Ondan sonra Bakırköy'e gideceğim. Geleceğim tekrar. Otobüsle, arabayla, aracımızla nedir bilmiyorum ama evimize geleceğiz. Yaşlı dedenin evine hemen gelmeyeceğim. Bilmiyorum. Yaşlı dedenin evine ben bu sıralar bu akşam saat 8'de 9'da Aydede Elektriği kapatıp ancak akşam yolculuğumuza çıkabiliriz. Ancak gidebilirim. Çünkü ben artık dayanamıyorum abi. Harbiden bak bu yalan değil. Söyleyeyim sana, bilgimiz olsun. Bak bu video yemin ederim harbiden yalan değil. Bak daha yeni kuaföre gittim, sakallarını yeni kesildim. Nasıl olmuş? Yakışmış mı? Sen beni çekersin. Beni çek. Sen bana bir Instagram'da atarsınız beni. Boz verin beni. Ekran üzerinden beni çekip sağ olsunlar. Takipçiler Instagram sayfasına beni yollayabilir, atabilirler. Ben de misafirindeyim. Buradayım. Arkadaşlar daha önce paranormal olaylar ben bu koltukta yatarken burada olmuştu. Yani burada olduğu zaman birisi yoktu, kimse yoktu. Yani nasıl hali hareket eder? Bak tam burada yatıyordum abi. Bak tam. Gece yatıyordum. Lambayı buradan açıyorlar, burada kapatıyorlar. Bak şuradan. Oda kan karanlık olmuş. Odada başka bir şey de görünmüyor şu an. Şimdi şu anda çok korkunç. Sokaklar var ya, sokaklar acayip kan karanlık. Bazen sokak lambaları çalışıyor, bazı sokak lambalarının ampulleri patlıyor. Belediye gelip bazen belediye bakım yapamıyor gençler.
Camda aşağıda sokak lambası ışığı algılayabiliyor abi. Şu anda hiçbir şey görünmüyor odanın dışında. Kameranın dışında. Şu anda yani içeriden annen ses duymuş, bir şey duymuş. Kapıyı açmış. Kapının açtıktan sonra yandan buton var. Lambayı basmışlar, lambayı açmışlar. Ne oldu? Ne oluyor diye bir yerden ses duymuş. Ses gelmiş. O ses C'den geldi abi. Emir abinin burnunun hareket ettirmiş. Yoksa buraya cinlerle basmış. Cinlerle gelmiş. Cinlerin burada ne işi var acaba? Yaşlı dedenin evinde bilmiyorum, ne bileyim. Ay işte insanımızın başımıza şeylere gelenleri bak işte. Öyle diyeyim yani abi. Abi ışığı açayım da birden bir ses gelirse ben bu aradan takip etmek zorundayım. Çok ses yaparlar. Çok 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 ses yaparlar. Elektrik kesilirse var ya, yemin ederim inanılmaz burada ödümüz kopar. Sokaklarda hiç kimse yaşamıyor. Esenkent'in dışı gençler. Esenkent'in içinde değiliz. Esenkent böyle değil. Şu anda başka bir yerdeyim. Evet. Videolarını arada sırada takipçilerin videolarını izliyorum. Odama giriyorum. Salona geçiyorum. Salonda oturuyorum. Anneannelerin yanına geliyorum, oturuyorum. Öyle vakit geçiriyoruz işte. Arkadaşlık olarak ediyoruz işte. Yarın her zaman Bakırköy okul. Oradan çıkacağım işte. Sabahtan 6'da, 6 çeyrekte yataktan yeni kalkacağım koltuktan. 7'den 6, 6.45 çeyrekten yaşlı dedenin evinden çıkacağız. Ondan sonra 7'de şeyde olmamız lazım. Esenkent'te olma. Esenkent değil de şey. Ha. Ne diyordu? 7'de önce, pardon. 7'de bu evden çıkacağız. 7'de önce yaşlı dedenin evinden çıkacağız. 7.30'da. 7.30'da bu evden çıkacağız. 7.30'da yaşlı dedenin evinden çıkacağız. 8'de şeyde olacağız. Aydede Elektrik'te olacağız. Esenkent'te olacağız. 9'dan Aydede Elektrik'ten çıkacağız. Otobüsle gidersek otobüs durağına gideceğiz. Otobüse binip otobüse basıp gideceğiz.
Arabayla da otobüsle mi? Hiç bilmiyorum. Otobüsle arabayla fark etmez. Ne diyeyim. Evet arkadaşlar. Ondan sonra geri geleceğim buraya. Ondan sonra akşam da tekrar buraya, bu eve geleceğim. Yaşlı dedenin evine geleceğim. Hiçbir şey yapmayacağım. Etmeyeceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bak. Bu ne? Benim resim de gözüküyor. Ve kuzemin resmi. O televizyonu da uzun süredir çalıştırmıyor dede. Dede kullanmıyor bu televizyonu. Arkadaşlar. Televizyon da baya bembeyaz. Yeni televizyonlarında artık simsiyah gözüküyor. Yeni televizyonlarında artık bu bembeyaz rengi yok. Yani abi. İki tane bağlama şeyi var. İki tane istediğin iki tane bilgisayar ekranı bağlarsın. Buna arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne diyeyim yani artık. Evet arkadaşlar, videoyu yavaş yavaş bitireceğim. Yatmam lazım benim. Erken kalkacağız yarın. 7'de bu evden, yaşlı dedenin evinden çıkacağız. Ondan sonra çıkmamız lazım. Yoksa çünkü şeyde olacağız. 8'de şeyde olmamız lazım. Bahçeşehir'de olmamız lazım. Bahçeşehir'deki, Esenkent'teki kendimizin durumumuzda, evimizde olmamız lazım. Çünkü okul eşyalarımızı hazırlamamız lazım. Hazırlamazsak çünkü okula geç kalmam. Okula çünkü çok geç kalırım. O yüzden hemen gidip oraya gitmem lazım. Bahçeşehir'deki eve gitmem lazım. Ondan sonra Bahçeşehir'deki eve gidip okul eşyalarını hazırlayacağım. 8'de 9 çeyrekte 9'dan evden çıkacağız. Kendimizin evimizden çıkacağız. Oradan da Bakırköy'e arabayla, otobüsle direkt basıp gideceğiz. Bu Lappet'in videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar lütfen kanalımıza lütfen rica ediyorum. Abone olursanız ben de çok mutlu olmuş olacağım. Çok mutlu olacağım. Çok sevineceğim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. Aydede Elektrik'te YouTube kanalımızda kalın. Bu odayı ileride tanıyacaksınız. Tanırsınız, ben de çok sevinirim. Güzel. Güzel. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Aydede Elektrik'te kalın. Videoyu ben burada bitiriyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay. 15 dakikanın videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ne bay bay.